Hocam not alıyorum. Tekrar söyler misiniz? Ananın amı be. Sikerim böyle dersin. Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. Necmi abi gözünü siktin. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum nokta com. Bu kadar. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi?
Ulan Burak yalanın batsın.
Yalancısın
lan. Kapına köleyim desen.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya ya o
Sana güneş hep arkandan vurmuş.
O kız buraya gelecek lan. Lan!
Let me take a selfie.
Pis pis pis. Anasını tektiniz memleketi. Halil abi. Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam, başı kıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Selam anne. Odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Kanka üç ne? üç üç. Oğlum üç lan üç. Oğlum üçüncü soru. Hay. Anın amı. Ha? Bana çay koy çay.
Ya Uğur alsana şunu ya.
Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi.
Dersimize bir hay bile diyemiyor.
Ama Gülşen demiş. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı.
I see dead people.
Güzel kız gel bakayım buraya. Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Evet. İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor.
Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın. Şirketimiz efendim ceketi moda gelir moda geçerden aldım. Bir saat sonra. üç yıllık proje adam ceketi soruyor.
Kullanıyoruz, suyun kaynaması gibi. Yani doğal olarak özelliği biliyorsa biz onu doğal ayırabiliyormuşuz. Maddesel
Ha, hani şey var şey. Neyi var? Ha, bir de bunun şeyi var. Oğlum şey ne? Ha, şey süre bitti ya. Aman kodumun malı ya. Şikayetim var cümle yasaktan. Dinlerimi hakim ben. Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde.
Fişne fişne sürüyor.
Abi mantığını sikiyorum müsaadenle. Halim çay ver çay.
Konuşmama hakkına sahipsin dostum.
Ya çekmesene kardeşim. Neyi çekiyorsun lan? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık dört saat sürecek. Ah. Hocam buldum hocam vallahi buldum.
Hadi lan çabuk ol. Lan ne yapıyorsunuz lan?
Sahibi geliyor.
Hadi ben ondan istiyorum anne ya. Ben de ondan istiyorum anne.
Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle. <laughs> Amını sikerim kapa çeneni. Ne oluyor?
Yes, okay, okay. Alright. Peki bana bunu açıkla.
Kardeşim adam meal diyor meal, bak burada yirmi dördüncü ayet. Mükemmel mükemmel. İki saat sonra.
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Buradan Bülent Ersoy'a da sesleniyorum. Bülent'ciğim sen bir transseksüelsin.
Tokadı bir basarım, resmini çıkarırım orada.
Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsunuz? Ben oğlum muyum değil miyim? Benim babam değil lan. Amına koyayım yavaş lan.
Aa bunu da çözdüm. Bu soruyu da çözdüm. Hepsini çözdüm.
Evet çocuklar çiçek oluyoruz.
Beyler sessiz, bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Excuse me Mister Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't. Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema mı yok? Bu ne? Bu ne? Ne anlamadım?
Bırakmayacağım.
Beni bırak sen devam et. Ne gibi düşüyorum lan? Oğlum çek yukarı bok yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan. Lan oğlum çek lan.
Al çaydanlığı götüne sok. Seni de sikerim, şakanı da sikerim ha.
Sen kimsin? Ya sen kimsin ya sen kimsin? Sen kimsin ki be?
Barcelona, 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 Barcelona.
Milletin içinde var mı? Ayıp oluyor ha. Bağırma lan milletin içinde!
Erkekler. Kadınlar.
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Bence gülücük koy. Dersini hocam yapmayın hocam ne olur hocam. Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktirin salağa ya. Sekiz daha üç oradan altı sekiz. Aa, Avon kataloğu. Amına koyayım alev alacaksın yavaş. Cinayeti işleyen A D ve S B, görgü tanığı C L ve M T'ye, bu nasıl haber kimse belli değil A M K.
Lan İbo!
Hey! Lan çalışın!
Alçı nerede kaldı lan? Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam vallahi. Ya ama ne yapıyor? Bravo. Ayağına nazar değmesin. We climbed the mountain. Selamun aleyküm teyze. Oo gözleme yapmışım. Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma lan! darknessraven at yahoo nokta com crazyboy alt tire Aykut feed ceza et hotmail nokta com yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? üç dakika var hocam. Hayır hocam on dakika var. Daha varmış. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa üç. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. <laughs> Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi?
Kız Nazife durduramıyorum kız. Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dükkan kapısı al şunu.
Evet arkadaşlar, bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan...
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin. O
Bittim gözün aydın, bittim helal olsun.
Rüya gibi bir düğünümüz olacak aşkım.
Evet.
Damadın dövüşünden bir çeyrek altın. Ben çıkıyorum. Hadi ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun?
Erkekler. Kadınlar.
Kızım beni takip etme.
Nerede hani?
Çok üzgünüm hocam.
Vallahi billah tillah yalandır. Yalnız çıkışta görüşürüz hocam, hani böyle sınıf ortamında.
Lan bok mu yedim ben?
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor.
Aykut on beş. Öf. Ahmet doksan beş. Hocam beş puan nereden kırdınız? Niye yüz değil ya? Seni sikerim ha. Amına kodum.
Daha farklı hediyeler istiyorum ben.
İyi madem. Maşallah maşallah. beş yüz dört tosun bu tosun tosun.
Alemsin.
Ne dedin sen? Sikerim belanı ha yavşak.
I ask my mother what
Evet İrfan, bugün yanında kim var?
Sanatçı Adnan Sikişen Ses canlı yayın konuğumuz.
Adnan Sikişen Ses.
Ha siktir.
İlahi ya Rabbel Alemin, kesilen bu kurbanı, açılan bu merasimde
Beni beni bu işe karıştıran seni yavşak enişten.
Tomorrowland.
Lan ne sıkıcı düğün aman sıkıcı.
Şuna bak, her tarafı ekmek kırıntısı yapmış eşek sıpaları, vallahi bıktım. Bıktım ya bu çocuklardan, bıktım.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
Ay ödümü sıçırdın.
Bıktım.
Tomorrowland.